Arkadaşlar şöyle hem yürüyerek şehri size gezdireyim istedim. Cırcır böceklerinin arasında hem de konuşayım, anlatayım istedim ama hem konuşup hem yürümek zor oluyor bazen. Saçma sapan <laughs> cümleler çıkabiliyor ağzımızda. Bir de bana böyle biraz uzaktan ve yukarıdan tut ki çok gıdıkların çıkmasın, kilolu çıkma diye öneride bulundular. Doğru söylüyorlar gerçekten. Ben uzaklaştırabildiğim kadar uzaklaştırayım, daha güzel çıkıyor belki de. Böyle anlatayım size dedim. Bu videoda size Global Education City'yi anlatacağım. Neden kurulmuş, amacı ne? Daha önceki videomun sonunda da anlatacağımı söylemiştim. Onu anlatacağım. Bir de üstüne Kore'de beni en çok etkileyen olaylar. Onları anlatmaya çalışacağım. Tabii unutuyorum. İşte aklımda kalanları sizle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle küresel eğitim merkezi dediğimiz yer neden kuruldu Kore'de? Koreliler eğitime nasıl bakıyorlar? Onunla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Koreliler arkadaşlar eğitime çok önem veriyorlar. Çok para harcıyorlar eğitime. Yani biz bazen de baktığımız zaman yapılmaması gereken şeyleri Kore ailelerinin yaptığını görüyoruz. Yani takıntı halinde ve çocuklarını bu konuda çok zorluyorlar. Çocuklar da bundan çok memnun değil ama yapacakları çok fazla bir şey de yok açıkçası. Bir ilkokul çocuğu arkadaşlar sabah 8'de evden çıkıyor. Akşam 8'e kadar eve giremiyor. Niye? Çünkü 3-3.30'da okuldan çıkıyor. Oradan özel derslere gidiyor. Müzik dersi var, sanat dersi var, akademik dersler var. Hatta ben duydum ki, orada cırcır böceklerinden uzak durayım dedim ama duramıyorum. Her yerde cırcır böceği sesleri var. Şimdi Kore çocukları Türkiye'deki çocuklardan daha beter bir şekilde yarıştırılıyor arkadaşlar. Gerçekten at gibi yarıştırılıyor. Ben şunu duydum, şok oldum. Mesela sabah 8'de ders başlıyor. 8'de derse gelmeden önce 6.30'da falan o derste ne anlatılacaksa onun özel dersini alan öğrenciler varmış. Küresel Eğitim Merkezi dediğimiz yerde birçok kurs var, birçok dershane var. Bizdeki etüt merkezine benzeyen merkezler var ve bir sürü de okul var. Bunlar uluslararası düzeyde İngiliz okulları, Amerikan okulları, Kanada okulları. Koreliler bunları çekmeye çalışmışlar buraya ve başarmışlar da. Niye kurulmuş bu bölge? Şöyle anlatmaya çalışayım. Öğrenciler çok büyük paralarla yurt dışına gidiyorlar. Yurt dışında saygın üniversitelerine kabul edilmek istiyorlar. Bazıları lise seviyesinde İngiliz ve Amerikan okullarına gidiyor. Tabii ki ailelerinden uzaklaşıyorlar. Çok büyük paralar yatırılıyor eğitime ve aynı zamanda da giden çocuklar, küçük yaşta gidenler asimile oluyorlar.
Bunların hepsini engellemek amacıyla Kore devleti şöyle bir şey yapmış. Bir proje geliştirmiş ve Jeju Adası'nda uluslararası düzeyde dünya standartlarında dünya vatandaşı yetiştiren, İngilizce eğitim veren liseler açmış. Burada üniversite yok. Bir tane var Jeju merkezde. <clears throat> Gerisi uluslararası lise. Bu liselere kaydolan çocuklar çok kaliteli, iyi bir eğitim aldıklarına inanıyorlar. İngilizce tabii ki. Ve buradan mezun olduktan sonra da işte Cambridge'e, Oxford'a ya da Amerika'nın prestijli üniversitelerine gidebiliyorlar, başvuruyorlar ve büyük oranda kabul görüyorlar. Böylece en azından lise seviyesini kendi ülkesinde okumuş oluyor. Bazı nitelikli uluslararası düzeyde üniversitelerde açmış Koreliler. Öğrencilerin bir bölümü burada okuyorlar. Böylece milyarlarca dolar paranın dışarıya gitmesi engellenmiş oluyor. Çocukların asimile olması engellenmiş oluyor. Ve kaliteli eğitim, örnek eğitim ülkenin içerisine çekilmiş oluyor. O yüzden de böyle bir merkez oluşturmuşlar. Adı işte Global Education City ya da Center diye geçiyor. Bunların içerisinde ben şu anda tam göbeğinde geziyorum onun. Arkamda North London College School var. Buranın bir numarası diyorlar. Okulları burada gösteriyor bakın. Kampüsleri de az çok gözüküyor. Çok büyük. Şurada North London College School denilen bizim de bulunduğumuz bölge. Aşağı iniyorsunuz. Branksome Hall Asia. Oldukça güzel ve büyük bir okul. Korean International School diyor hemen yanında. Aşağı iniyorsunuz. St. Johnsbury Academy Jeju görüyorsunuz. Ve ben şu anda tam şuradayım. Şurada gözüküyorum. Aşağıya doğru da bir sürü etüt merkezi ve benzeri şeyler var. Şu taraflarda da aynı şekilde. Ve lojmanlar, evler burada bulunuyor.
Bu okulların kampüsleri çok büyük. Olanakları çok geniş. Ben bazılarını video çekmeye çalıştım. Örneğin kapalı havuzları, açık havuzları var, futbol sahaları var, tenis kortları var. Çok büyük yemyeşil kampüsleri var. Bazılarını gördüğüm zaman gerçekten profesyonel stadlarda falan olabilir diye düşündüm. Abartmıyorum. Bazılarını çekmeye çalıştım. Tabii okulun içinde olduğu için çok çekemiyorum. Burada böyle okullar kurulmuş uluslararası düzeyde. 4000 civarında öğrencileri var ve bu city dediğimiz, yani eğitim merkezi dediğimiz bölgede de her yer okul ve etüt merkezi olduğu için öğretmen dolu, öğrenci dolu, binlerce öğrenci var. Tabii ki onların bir de aileleri buraya gelmiş. Buradan evler almışlar çocukların yanında olsunlar diye. Binlerce aile var. Tam anlamıyla bir hani üniversite şehri vardır ya bizde, Eskişehir'in belli bölgelerine gidersiniz her yer öğrencidir. İzmir'in öyledir. Burası da öyle. Her yer öğrenci ve veli kaynıyor. Tabii ki bu kadar değerlenince buralar, aslında normalde baktığımız zaman şu arkadaki binalar falan bu merkezde olduğumu gösteriyor. Kore'de eğitim sistemi kısacası bu. Tabii ki söylenecek çok fazla şey var. Burada çok fazla vaktinizi almayın. Bir de Global Education City dediğimiz bölge, merkez bu nedenlerden dolayı kurulmuş. Arkadaşlar burası şöyle görmüş olduğunuz gibi göz alabildiğine ormanmış. Fakat 2010 yılında bu eğitim merkezi, küresel eğitim merkezi kurulma planı yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi buralara böyle yollar yapmışlar. Böyle büyük binalar yapmışlar. Köprüler yapmışlar. İşte velilerin, öğrencilerin, daha çok veliler kalıyor burada ya da öğretmenler. Onların kalabilecekleri lojmanlar yapmışlar.
İşte otobüsler, her şey işliyor burada gördüğünüz gibi. Ama böyle yağmur ormanları gibi her yer orman. Burasının doğası o kadar güzel ki havası çok güzel, çok temiz, suyu temiz. Burada Halla Dağı diye bir dağ var. Volkanik bir dağ, çok meşhur. Onun suyu burada çok ucuz, çok sağlıklı bir su olduğu söyleniyor. Kore'de ya da Japonya'da ya da başka bir yerde bu su çok pahalıya satılıyor deniyor. Biz şanslıyız. Dibimizdeki marketten çok ucuz alabiliyoruz. Havası çok sıcak yazları, nem çok yüksek olduğu için, ama şu anda Eylül ayındayız ve Eylül ayı çok güzel bir ay burası için. Tabii birçok ülke için öyle herhalde, bizim kuşağımızdaki. Şu anda mesela öğlen saat 11-12'ye geliyor, sabah diyelim. Hava çok güzel, hafif bir esiyor. Güneş yok. Tam yürüyüş havası. Ben de şöyle bir yürüyüşe çıkayım dedim. 1,5 saatlik bir yürüyüş yaptım. Bir de güzel bir kahvaltı yaptım. Ondan sonra evin yolunu tuttum böyle yeşillikler içerisinde. Şimdi ben eve doğru gidiyorum. Bu yolun bittiği yerde birazdan göstereceğim size. North London College School dediğimiz okula geliyoruz. Yani bu küresel eğitim merkezinin en iyi okullarından biri olarak kabul ediliyor. Eğitim dili buradaki okulların hepsinin İngilizce. O yüzden anlaşma konusunda çok sıkıntı çekilmiyor. Çünkü öğrenciler, öğretmenler, veliler dahil herkes İngilizce konuşuyor. İngilizce ile her şey halledilebiliyor.